stop no. with outside this way not de this way okay this way we go outside there yeah. yes we yeah. the guide yeah huh? yeah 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 not this way okay i understand our, yeah yes yeah, this is all good it, all same all body No, but, but before it tutma yeri yok mu nereden tutacağız ha güzel tutacağız tutacağız hadi bakalım ya Allah bismillah Ali bizi Alo. bir geriden çek Ali bu vaziyette. Ali çek Ali. Ali. Ali bizi bir çek bu vaziyette. Çek böyle ha. Çıktın mı İngilizce biliyorsun da. Bilmez bunu. Oraya ben oraya Abi oturacağım. şok oldum. alalım. kadar? Ne şu anda. Ne kadar doğru nereye içinden gidiyoruz.

Kapı suyu ya. Açık ya. ya. Açık evler, hepsi açık. Şu anda derneği üstüne indik. Allah'ım yarabbim ya. Rabbi Bu ya güzelliği yaşatanlara teşekkür ediyoruz. Ya, nasıl yüzüm yüzüm bir ya Rabbi, biliyor musun? Niye yüzüm <laughs> yüzüm ediyorsun? Daha da helikopter bir sallandı Hayır böyle. Salkamadım ya, ya. aradan sallandı ya. bir de dönüyor. Ters. Abi şuraya bakar mısınız Şu ya? Şu güzelliğe bak şu güzelliğe bak. Abi, abi. anahtarla evde unuttuk biz. Burada böyle bir arsa bağlı da kalacak. Kalalım abi. Çok kolay var. Abi ne yapıyorsun? Saat üçte. almak Yaylası'na geldik.